Rıza, Mehmet, Zeki, Metin ve Feyyaz hareket halinde. Zeki'nin önüne bir boşluk yarattı Metin çapraz koşuyla, ancak Zeki bunu iyi değerlendiremedi. Mehmet önünde boş bir alan var. Bu alanı değerlendiriyor. Sağ kanatta Metin top istiyor. Metin Feyyaz'ın önüne bırakmak istedi topu. Feyyaz topla buluştu. Kaleci Zafer son anda yumrukluyor topu. Mehmet. Zeyer'le bir duvar pası. Mehmet gol pozisyonu vuruyor. Kaleci Zafer'den dönüyor top. İkinci hamle Zafer. Bir atak şansı sağ kanatta. Metin bomboş durumda. Metin kontrol etti. Kale sahasını ortalıyor topu. Feyyaz uzandı ancak Müfit vuruyor anca topa kafayı. Şimdi Zeki, sert bir vuruş, kaleci Zafer. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü sayın seyirciler. Mehmet atağı devam ettirecek. Turan kaleciyle karşı karşıya vuruyor. Kaleci Zafer gole izin vermiyor. Feyyaz. Feyyaz kontrol edemedi. Zeyer atağı devam ettiriyor. Aşırtma vuruş. Üst filelerde out. Beşiktaş kalesinde tehlike olabilir. Hasan duvar pası Yüksel. Gol açısı dar. Kalecinin üzerinden aşırmak istiyor. Boş kale Sinan vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 53. dakikasında Altay Sinan'ın attığı golle Beşiktaş karşısında 1-0 üstünlük sağlıyor. Evet, Beşiktaş sürekli ataktaydı. Sürekli Altay kalesinde gol tehlikeleri vardı. Bir karşı atak ve işte izlediğiniz bu duvar pası Beşiktaş kalesinde golle sonuçlandı. Şimdi Beşiktaş bir beraberlik şansı yaratmak istiyor. Gökhan'ın uzaktan vuruşu, kaleci Zafer yumrukla karşıladı. Medies topu kornere çeliyor. Hasan sağ kanada doğru koşuyor. Hasan'ın önüne doğru attı topu. Hasan bekletmeden vuruyor, kaleci Bako. Orhan ve Hamit birlikte yükseliyorlar. Rıza. Orhan son anda müdahale etti. Ve hakem Zihni Aksoy penaltı noktasını gösteriyor sayın seyirciler. Karşılaşmanın 78. dakikası Orhan'la Rıza arasındaki mücadelede Orhan'ın hareketinin rakibe yapıldığı görüşünde ve Mehmet ceza sahasının ön çizgisinin dışarısından topun üzerine doğru geliyor. Vuruyor ve filelere giden top 79. dakikada Beşiktaş'a Altay karşısında 1-1'lik eşitliği getiriyor. 53. dakikada Sinan Altay'ı 1-0 öne geçirmişti. 79. dakikada Mehmet'in penaltı golüyle Beşiktaş durumu 1-1 yaptı. Metin, Hamit. Hamit ortalıyor. Mehmet kafayı vuruyor ve filelere giden top Beşiktaş'a 83. dakikada 2-1'lik üstünlüğü getiriyor. Golü atan futbolcu Mehmet. Dakika 83.
Mehmet penaltı vuruşundan attığı golle Beşiktaş'a eşitliği getirmişti. Şimdi izlediğiniz bu golle de Beşiktaş'ın öne geçmesini sağladı. Sinan yine atak yapıyor. Sinan çevirdi. Reha kafayı vuruyor, üstten out. Altay beraberlik şansını kullanamıyor karşılaşmanın son saniyesi ve Zihni Aksoy karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. Altay Beşiktaş karşılaşmasını Beşiktaş 2-1 kazandı.
Beşiktaş karşı takımın kontra atakları karşısında savunma zaman zaman aksıyor. Bunun sebepleri nedir acaba?
Offensively against us, and this is a problem I think that we're going to face in the early games.
Biliyorsunuz ki henüz ikinci maçımız sezon başı. Sezon başında bildiğiniz gibi bütün takımlar çok taze, çok kuvvetli oluyorlar ve çok istekli oluyorlar. Bunun için sadece bu maçta değil, Gençler Birliği maçında ve bugün oynadığımız Altay maçında çok iyi bir defans oyunu uyguladılar. Tabii bunların çok kuvvetli ve iyi bir oyun oynaması da bize bazı güçlükler yaratıyor.
Gol yollarında problemi var mı Beşiktaş'ın? Gol atmakta niye zorlanıyor 2 haftadır?
We did that today. We were patient and we worked hard and we got the reward at the finish.
Tabii ki böyle biraz önce söylediğimiz gibi böyle oynayan takımlara karşı bir takım şanslar yakalamak çok zor çünkü çok kuvvetli oynuyorlar. Fakat her şeye karşın söyleyebilirim ki bugün biz bunu bugünkü maçta bazı şanslar yakaladık ve bunu yapmaya çalıştık, yaptık ve bunu da hak ettik zannediyorum.